Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda A11 Royale Pass'la alakalı %90 her şeyi göreceğiz. Setleri göreceğiz. Silah desenlerini göreceğiz. Hepsine bakacağız. RP sandığı da belli oldu. Onların da incelemesini yapacağız. Ayrıyeten oyuna biliyorsunuz yeni bir M4 geliyor arkadaşlar. Bu M4 ile alakalı desenlerine bakacağız. Mythic Forge'u da en son şöyle bir şekilde yine göstereceğim en sonunda arkadaşlar. Belki daha önceden görenler olmuştur. Yine ona da ufaktan bir bakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen videomuzun arkadaşlar açıklama kısmında en yukarıda WhatsApp linkimiz var. International TV. Buraya gelip arkadaşlar buradan da videolarımızı takip edebilirsiniz. Özellikle Türkiye'de Discord'a giremeyen arkadaşlar buraya da girebilirsiniz. Tabii Discord adresimize de girenler, Discord adresimiz yine açıklama kısmında mevcut. İkisine de girebilirsiniz yani. Ama ağırlık şu an WhatsApp'ta yine videolarımızı atıyoruz arkadaşlar. Güncellemeyi erken yapabilirsiniz. Diğer şeyleri de yapabilirsiniz. Şimdi bunları söyledikten sonra hızlı bir şekilde ne yapacağız abi? Royal Pass'tan başlıyoruz. Hemen şöyle. Birinci level setimiz ekranda gördüğünüz gibi bir set. Deri ceketiyle, deri eteğiyle, deri şeyli artık ayakkabısıyla mı diyelim, böyle bir set. Set benim hoşuma gitti. Hani görüntü olarak güzel duruyor. Tabii oyuna geldiğinde karakter üzerinde 3 boyutlu olarak nasıl durur bilmiyorum ama şu haliyle güzel duruyor. Birinci levelde gelecek olan set. 40 seviyede gelecek olan setimiz arkadaşlar. Elindeki tabii pompalı silahı da oyuna ekleniyor gençler. Pompalı silahımız elinde 40 seviyedeki setimiz. Büyük ihtimal pompalı o zaman 30'da mı geliyor? Normalde karakterin elinde olan silah bir önceki şeyden geliyor olabilir. Neyse, seviyesi önemli değil. Ama setin seviyesi bu. Destansı bir set arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Buradan da hemen 100 seviye setlerimiz ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ellerinde M16A4'ümüz. Ona birazdan biraz daha böyle tam haliyle göreceğiz. Yükseltilebilir olan. Renklendirme kısımları biliyorsunuz, 100 seviye seti yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Sol tarafta siyah beyaz, işte ne bileyim kırmızılı siyahlı. Anlaşılan şu siyah kısımları çoraptır. Bu etek tarzı o siyahlı kısımların rengini değiştiremiyoruz. Yukarıdaki hem saçın tokası gül aslında herhalde onlar. Güllerin rengini. Üst tarafındaki gövdesinin o böyle bir ön kısmı var. Bir de sağ taraftaki güllerle eteğin bir parçasını rengini değiştirebiliyoruz. 100 seviye setimiz bu şekilde arkadaşlar.
Pompalı silah ekranda gördüğünüz gibi geliyor. Kırmızı, siyah, altın desenler üzerinde bir pompalı silah. Yani bir iki eksik görüntü olabilir. Onlar da tamamlanınca sizinle paylaşacağım. M16A4 silahımız yükseltilebilir olarak geliyor. 50. seviyede geliyor arkadaşlar. Üst seviye olarak standart biliyorsunuz. Yani yakın dövüş silahındansa bunun gelmesi iyidir diye düşünüyorum. Tabii M16'yı belki çoğunuz artık yeter dediğiniz bir silah olabilir. Ama kötü durmuyor. Yani bunun yerine M4, güllü M4 olabilirdi yani. Bir de böyle bıyıklı bir şey yapardık. <laughs> Victor. Tam olurdu. Tam Kurtlar Vadisi. P90 silahımız geliyor arkadaşlar. Bedavaya alabileceğiniz. Şunu birazcık şöyle bir genişletirsek silahı biraz daha net görebiliriz. Şöyle bir P90 mor, açık morumsu gibi böyle bir rengi var. Güzel gözüküyor. Bilmiyorum. Desem benim hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazarsınız yine. Bir diğeri motor olarak scooter geliyor. Yine güllü. Bunu şöyle bir büyütürsek yana doğru. Şu şekilde arkadaşlar. Güzel duruyor. Yani ana konsepte uygun diyebiliriz. Ön tarafta bir gül sepeti gibi bir şey var gibi gözüküyor. Devam edelim abi. Çantamız, ben çantayı beğendim. Çanta hoşuma gitti. Böyle bakınca arkasında bir şemsiyesi var. Aslında onu böyle yakın dövüş silahı olarak çıkarsa falan <laughs> güzel olurmuş. Ekleselermiş. Çanta hoş duruyor. Ben çantayı beğendim. Çantayla alakalı yorumlarınızı yazarsınız. Bir diğeri mini silahımız arkadaşlar. Yine biraz daha böyle kibar bir gül deseni mi diyelim artık. Aynen böyle pembe güllerden oluşan bir desen. Yine altın sarısı şeyleri var. Güzel gözüküyor. Yani normal. Kaskı beğendim. Gelen kaskımız bu şekilde. Şöyle yaparsak 3 seviye kask hoş duruyor. Tabii 2 ile 1. seviyelerinde görmek lazım. Molotof deseni tabii bu büyük ihtimalle alım kısmında. Logomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi hemen RP sandığından da bahsedeyim size hızlı bir şekilde. M serisi geliyor arkadaşlar. Şöyle bir tıklayalım şuradan bir tanesine. A'yı kapat. M serisi bir tanesi M19 setler VSS.
Bu şekilde. Bir tanesi de M15 arkadaşlar. Tabii bunların içinde şimdi şu iki ana set geliyor. Bir şu kızın seti, bir de yukarıdaki şu ana set geliyor. Ama ve lakin içinde bazı şeyler eksik olabiliyor biliyorsunuz bazen. Burada P90 varmış bu arada. Burası bu şekilde arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde size M4 desenlerini de göstereyim. Yeni gelecek olan yükseltilebilir M4 deseni birinci seviyesi böyle. İkinci seviyesi bu şekilde. İkinci seviyesi derken görünüşü. Üçüncü son görünüşü, nihai görünüşü arkadaşlar bu şekilde. Yine böyle güllerle alakalı bir olayı var. Hemen kısaca Mythic'ten de bahsedelim. Mythic gelecek setlerden bir tanesi Çelik Asker. Bu çok iyi. Yani emojisi için bile alınır. Bir diğeri de Samuray seti. Herhalde iki set gelecek. Ama bir ihtimal, hani ihtimal olarak belki şu da gelebilir, eklenebilir. Ama iki gelme ihtimali de var set olarak. Ona da bakacağız. Silah olarak da arkadaşlar hemen şöyle bir atölye kısmından göstereyim size. Laboratuvar. Bir tane yakın dövüş geliyor. Fren balatası. Bir tane hemen şuradan bakabiliriz. Esrarengiz Avcı DP28 geliyor arkadaşlar. Bir diğeri de hafif makinalı olarak bu muydu? Aynen. Asker ruhu bizon geliyor. Yorumlara fikirlerinizi yazın gençler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.